Ağam, kahvaltı hazır.
Abu, ne yaptı kız?
Kaşlarımı aldırdım.
Allah'ım, bu ne süper bir benzerliktir.
Aynısının tıpkısı vallahi.
Abu! Abu değil, abu demen lazım. Hoşuna mı gitti kız? Organik kobra.
Çok komiksin ha.
Tapirciğim, senin için üzücü bir haber. Yengen komik erkeklerden hoşlanıyor.
Bu komikti.
Şaka maka da elbiselerini halledersek abi tıpkısının aynısı olacak yani. Ruh ikizi olacak lan. Çok acayip bir şey olacak.
Farkındayım canım, onu da halledeceğiz. Kız, al şunu. Al şu parayı da git kenar mahallesi AVM'sine. Bu fotoğraftaki şahsa benze gel, hadi.
Jülide bu mudur ağam?
Ha, çok güzel değil mi kız? Şehirli kobra.
Kusura bakma ama çok büyük bir öküzsün Beşer.
Abu, kıskanması da varmış organik kobranın.
Herhalde yani. Yalnız sen bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin öküzsün arkadaşım sen.
Efendim canım?
Öküzsün diyorum, öküzsün, bildiğin öküzsün. Bak öyle kötü kötü gel.
Eleştiriye kapalıyım, kusura bakma.
Arkadaşım sen hiç akıllanmaz mısın?
Konuşma da işine bak.
Gel avans vereyim sana biraz.
Lan oğlum delikanlı gibi tutsana şunu.
Eh kendin kaşındın, gel bakalım.
Hazır olun. 1, 2, 3, başla.
Maven, maven, hadi ben, hadi ben, maven, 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 maven,
Bak ne diyeceğim, bir dahaki sefere babanı da getir istersen. <laughs> Ne oldu, depresyona mı girdin Obama?
Kız, bak ne buldum internette. Kocanızın aldatıp aldatmadığını nasıl anlarsınız?
Asla anlayamayız. Ancak benimki gibi rahmetli olursa o zaman aldatmadığından emin oluruz. <laughs>
Ay anne, günah günah. Ne biçim şaka bu?
Ayol şaka değil. Erkek milletine güvenilir mi hiç?
Hiç. Vallahi ben kocama güveniyorum. Okusana. Nasıl anlarmışız aldatıp aldatmadığını?
Ne oldu tatlım, hani güveniyordun kocana?
Aferin bak, annesinin kızı işi garantiye alıyor.
Jojo oku hadi.
Okumayayım istersen, sonra tutar mutar da aman ha.
Jojo okusana be.
Evet tamam okuyayım. 1. Her zamankinden çok daha sık duş alıyor ve parfüm kullanıyorsa.
Al işte. Tombala. Bingo tingo. Altılı ganyan. <laughs> Şerefsiz dün gece nasıl mis gibi kokuyordu.
Anne ne diyorsun ya? Berberde saçını yıkatmış anne, ne var bunda?
Tabii tabii tabii. Çok merak ettim şu berberi kız.
Ben hiç merak etmiyorum anne.
Okusana.
2. İşten her zamankinden daha geç ve daha yorgun geliyorsa, her zamankinden daha erken uyuyorsa, sa, sa.
Olay bitmiştir.
Anne ne olayı ne bitmiştir ya? Adamcağız eşekler gibi çalışıyor. Yorgun argın dönüyor eve. Nasıl dönsün? Üç ne?
3. İş yerinden aradığınızda sık sık şirket dışındaysa veya yok dedirtiyorsa, sa, sa.
Al işte, dene de gör.
Anne neyi deneyeyim de göreyim?
Ay arayalım bakalım dükkanda mı değil mi diyor kadıncağız işte. Yardımcı oluyor sana.
Ya saçmalamayın ya. Sırf kontrol etmek için adamı arayacak halim yok herhalde. Aa!
Aa, benim var vallahi halim.
Anne ne yapıyorsun?
Dükkanı arıyorum. Yarım kilo sülük sipariş edeceğim.
Ay inşallah dükkandasındır enişte, yoksa yandın vallahi.
İnşallah.
Alo? Aa, iyi günler. Ben Zıttır Pıttır Bank'tan arıyorum. Aslan Kral'la görüşmek istiyordum. Yok mu? Nerede? Demek bilmiyorsunuz. Yemin edebilir misiniz peki? Aa, niye edemiyorsunuz? Anlıyorum tabii. Günah. Yalan yere yemin edilmez tabii. Kiminle görüştüm ben? Çok teşekkürler Beşer Bey. İyi günler diliyorum. Buyurun. Buradan yakın. Yalan yere yemin edemem diyor çocuk.
Aferin lan Beşer, tuttum bu hareketi. Ver şunu ver. Kızım ara, çok merak ettim hadi.
Bir de beni düşün.
Hele bir de beni düşünün.
Hocam 100 metre olmadı mı? Öleceğim ben ya.
Tamam, çok az kaldı. Devam edelim. Evet, şimdi oldu ama siz devam edin.
Tamam, derecem nedir?
Bakalım. 55 saniye 8 bölü 10.
İyi mi yani, güzel mi?
Sizin için fena sayılmaz.
Allah razı olsun hocam. Harbiden nefes nefese kaldım. Bir de bende nefes darlığı var, tam çözemiyorum. Gözünü seveyim sessiz ol, şunu durdur, telefon çalıyor. Allah'ını seversen hocam. Hocam sen de sessiz ol, sakın konuşma. Yanarım, vallahi yanarım.
Tamam, ben gidiyorum zaten.
Tamam hocam, sağ ol. Valide hanıma bak ya, cadalozumu çatakladı. Alo. Ha Mehveş. Ha. Ne oldu canım? İyi vallahi, ne olsun, dükkandayım. Ne oldu, hayırdır?
Ha ya. Demek dükkandasın.
Ha, başka nerede olacaktım?
Ne yapıyorsun peki dükkanda?
Ne yapayım Mehmetciğim, çalışıyorum gördüğün gibi yani.
Belli. O yüzden mi böyle nefes nefesesin?
Nefes mi? Nefes kim? Ne nefesi?
Aslan! Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?
Yo sen.
Aslan lütfen doğruyu söyler misin? Niye nefes nefesesin ha? Uyuz etme beni ya!
Ya niye olacak hayatım, iş icabı yani. Bir saattir tavşan kovalıyorum burada.
Demek tavşan kovalıyorsun.
Evet yavrum, bu salak Beşer kafesleri açık bırakmış da o yüzden yani.
Beşer'in salak olduğu kesin. Ama sen ondan daha salaksın Aslan.
Mehveş. Alo Mehveş, ne diyorsun ya? Alo. Kapattı.
Aslan Bey hazırsanız devam edelim.
Ya hocam gözünü seveyim, şu koşma işini yapmayalım Allah'ını seversen ya.
Tamam o zaman ağır çalışalım.
Bak o olur.
Sizi şöyle alayım ben.
Tamam böyle geliyorum.
Aslan Bey, bunlar sizin için uygun. Bunlarla başlamanız gerekiyor.
Hocam bu çok hafif yani, ben bunu tek elimle kaldırırım. Biraz şey daha yok mu yani, daha biraz daha ağırı?
Bunlar zaten tek elle kaldırılıyor Aslan Bey. Bence siz bunlarla çalışın. Olması gereken budur.
Bence zaman kaybı hocam. Yoksa ben idmanlıyım yani. 15 kiloluk kafes kaldırıyorum. Artı içinde de 5 kilo köpek desen 20 kilo yani.
Uygun olan sizin için bunlar.
Öyle mi?
Evet.
Hammam değilim, onu söyleyeyim yani. Ben şuna bir bakayım ya. Bu ne dayı? Tornet mi?
Aslan Bey bu sizin için çok fazla. Bence siz bununla başlayın.
Babacığım taktım bir onunla başlayın, onunla başlayın ya. Müşteri ne derse olur ya. Biz de esnafız yani. Gözünü seveyim ya. Dur başlayalım. Biz acilimiz var. Aciliyet olmasa tamam diyeceğim yani. Benim 6 ay burada vaktim yok. Şudur. Bak anlatabiliyor muyum yani? Bence bununla olacak.
Aslan Bey, iyi misiniz? Aslan Bey.
Galiba belim kırıldı birader.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.